Hepinize selamlar sevgili dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar sizlere Valorant Mobile'i nasıl indirebiliriz bunu anlatacağım sizlere. Dünyada en kolay olay bu. Diğerleri gibi saçma sapan şeyler anlatmayacağım. Özellikle bu YouTube piyasasında bir çocuk var. üç senedir bunun ekmeğini yiyor. Sürekli yalan yanlış şey anlatarak sizle arkadaşlar dalga geçiyor. Aslında arkadaşlar Valorant Mobile indirmek çok kolay. Dünyanın en kolay şeyi ve bunu nasıl yapabilirsiniz şimdi sizlere öğreteceğim. Çok basit bir şekilde. Hemen arkadaşlar şöyle telefonumun ekranına geliyorum. Şuraya arkadaşlar Apple Store yazıyorum. Bakın çok kolay. Öyle saçma sapan hiçbir şeyle uğraşmayacaksınız. Hemen hepiniz indireceksiniz. Sağ üst taraftan arkadaşlar, bu arada bu iOS ve Android için de geçerli arkadaşlar. Aynısını yapıyorsunuz. Siz Google Play'den yapacaksınız. Ben iOS Store'dan yapılıyor, yapıyorum, Apple Store'dan. Şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra profilimizin üstüne tıklayacağız. Mailimizin olduğu yer. Ben oraya şu an sensör attım. Burada arkadaşlar ülke bölge seçeneği var. Bu ülke bölge seçeneğine geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra arkadaşlar buraya Çin. Bakın ekranı da önünüzde yapıyorum. Çin anakarası olarak değiştiriyoruz arkadaşlar. Devam diyoruz. Bakın çok kolay. Çok şaşıracaksınız. Sağ üst taraftan kabul ediyorum'a tıklıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar böyle bir ekran karşılayacak sizi. Bunlardan arkadaşlar şöyle geliyorsunuz. Ortadakini de seçebilirsiniz. En alttakini seçin. Ben en alttakini öneriyorum size. Ee, Google Play'de de aynı şekilde. En alta geldikten sonra arkadaşlar buraya ha ha ha, buraya hu hu hu, buraya buraya sayı istiyor galiba. Ben buraya şimdilik deneyeceğim arkadaşlar. altı yüz altmış altı yazıyorum. Buraya yine ha ha ha, buraya yazı yazabiliyorsak hu hu hu. Buraya arkadaşlar şey yazmayın ya. Buranın ne olduğunu bilmiyorum. Neyse bir iki üç dört beş altı Ruhi Çenet'in şifresini yazıyorum, kanalı şifresini. Daha sonra bitti diyorum. Burada zorunlu diyor. Buradan herhangi bir tanesine tıklayın arkadaşlar. Sallayın gitsin. Şimdi farklı bir şey isteyecek mi burada bakacağız. Bak burada istiyormuş şeyi, e, telefon numarasını. Buraya altı yüz altmış altı altı yazıyoruz. Buraya arkadaşlar geliyoruz tekrar hu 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 yazıyoruz. Siz de arkadaşlar buraya şey yazabilirsiniz. E, şu şekilde abone ol diye. Hemen abone olun lütfen. Çünkü arkadaşlar bundan sonra her şeyi çok kolay bir şekilde yapabileceksiniz. altı yüz altmış altıyı kabul etmediyse farklı bir altı yazabilirsiniz. Bunu değiştirebilirsiniz. E, kodu altı yüz altmış rakam olmayabilir. Tamam, burayı otuz dört otuz dört otuz dört otuz dört yapalım. Ya bir şekilde numaraları kabul edecek arkadaşlar. Sizler de numarayı değiştirin. Ben de bunu kabul etti. Şimdi arkadaşlar Çin Yarımadası'na geçtiğimize göre buraya arkadaşlar geliyoruz. Valorant Mobile yazıyoruz. Valorant Mobile yazdıktan sonra arkadaşlar en üsttekini, bakın en üsttekini indiriyorsunuz. En üsttekini indirdikten sonra arkadaşlar WeChat yazıyorsun. WeChat yazmanıza da gerek yok. Şuraya Valorant Mobile yazdıktan sonra altta çıkıyor zaten. Valorant Mobile yazdıktan sonra arkadaşlar WeChat çıkıyor altında. Buradan da gösteriyorum. WeChat'i de buradan indiriyorsunuz. İndirdikten sonra arkadaşlar işlem çok kolay. Valorant Mobile'e giriyorsunuz. Kurulumlarını falan her şeyini yapıyor. Ekranda WeChat ile giriş yap diyor. WeChat'le giriş yaptıktan sonra arkadaşlar aha bu da WeChat.
Bu kadar. WeChat'e de giriş yapan arkadaşlar buradan profil oluşturabiliyorsunuz kendiniz. Hani şu arkadaşlar var ya, yok işte anasının gözünden WeChat'ten birisinden bir şey almanız gerekiyor. Yok ondan bundan bunu almanız gerekiyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bölgeyi değiştirdikten sonra WeChat'te kendinize kurabiliyorsunuz ve Valorant'ı bu kadar kolay bir şekilde indirebiliyorsunuz. Bakın dediklerimin aynısını yapacaksınız. Valorant'ı indirin, daha sonra WeChat'i indirin. WeChat zaten size abonelik kurduracak zaten. Adınızı soyadınızı yazıyorsunuz. Telefon numarasını yazıyorsunuz. Çok kolay bir şekilde yapıyorsunuz. Ben şeye falan gitmedim. Bak kendim daha yine beş dakika önce yaptım. Siz de aynısını yapıp arkadaşlar daha sonra Valorant geldikten sonra ekranı şurada nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Çıksam şuradan mı çıkacağım? Nereye basıp çıkacağımı bilmiyorum. Şu an oyunu ilk defa indirdiğim için çok hakim değilim. Buna mı basacağım? Ya ana ekran geldiği zaman arkadaşlar orada WeChat'te giriş var. Tıkladığınız zaman otomatikman sizi WeChat'e sokacak ve Valorant Mobile'e giriş yapacaksınız. Bu kadar. Yemin ediyorum size girmeme ihtimaliniz yok. Bu zamana kadar çocuk sırf hani izlenme olsun, abonesi başka bir yere gitmesin, herkes indirmesin diye saçma saçma yalanlar söylemişler. Ya bunun içine dahil olan bir tane çok büyük aboneli kanal da var. iki milyon, üç milyon abonesi olan kanal var. O da adam akıllı bir indirme versiyonunu anlatmamış. Niye yapmamış bilmiyorum. Onun da galiba bir izlenme kaygısı var. Ama anlatacaklarım bu kadar. Takıldığınız her yere arkadaşlar yorumlarda sorabilirsiniz. Instagram adresimi ekrana bırakıyorum. Instagram'dan dostlar meclisi var. Oraya da gelebilirsiniz. Instagram üzerinden de sorabilirsiniz. Ama indirememe gibi, yapamama gibi bir ihtimaliniz yok. Çok basit. Dünyanın en kolay şeyi bu. İndirin arkadaşlar Valorant Mobile. Oynayın ve kanalıma da abone olun. Daha detaylı nasıl anlatırım bilmiyorum ama en detaylısı bu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.